Anneciğim, hadi banyo zamanı.
Hayır.
Nasıl hayır? Ama banyo yapmam lazım. Bak saçların dağılmış. Bak her şeyimiz hazır. Nereye gidiyorsun Yusuf? Neredesin? Aa, insan banyo yapmaktan kaçar mı? Şşt, buraya bak bakayım. Yusuf hemen buraya gel. Her şeyimiz hazır. Şampuanımız, saç spreyin. Ya oraya girme Yusuf. Anneciğim, banyo yapmaktan kaçılmaz. Banyo yapmak çok güzel bir şeydir. Yusuf, annem çıkar mısın? Yusuf gel bakayım buraya. Gel tut elimi. Ah, kafayı vurdun Yusuf. Yine kaçıyor. Aa, Yusuf anneciğim. Seni ben bir yakalamaz mıyım? Seni ben bir yakalamaz mıyım? Seni ben yakalamaz mıyım? Aa, tamam yakalandın Yusuf. Tamam yakalandın. Ya nereye gidiyorsun? Al bakalım şunları. Al bakalım kutuyu. Banyo kutumuzu al. Hadi. Bak şimdi var ya şampuan sıkacağım kafana. Şimdi şampuan geliyor. Şimdi geliyor.
Anne bunu Yusuf almıştı.
Evet, onunla şimdi köpürteceğim seni. Hadi. Ne yapacaksın onu? Şimdi seni onunla güzel güzel yıkayacağım. Biz banyoya gidiyoruz çocuklar.
Evet çocuklar, Yusuf saçlarını şampuan döktü. Saçlarını köpürtüyor şimdi. Hiç de kaçacak bir şey yokmuş değil mi Yusuf?
Evet.
Yıkanmak çok güzel. Yusuf yüzüne de köpüklerden sürüyor. Saçlarını köpürttü. Evet, kulaklarını da. Çok tatlı oldun Yusuf böyle. Evet, bütün köpükleri vücuduna sürmeye başladın.
Nasıldı anneciğim banyomuz? Tertemiz oldu, mis gibi oldun değil mi anneciğim?
Evet.
Siz de çocuklar annenizi üzmeden banyolarınızı yapın. Görüşürüz çocuklar. Bay bay. Bay bay yap Yusuf.